Küpün özellikleri: Altı yüzü vardır. Bütün yüzleri karesel bölgedir. Sekiz tane köşesi vardır. On iki tane ayrıtı vardır.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koninin açılımı, koninin nelere benzediğini, koninin özelliklerini ve evde yaptığım koniyi göstereceğim. Evet, ilk önce koninin açılımıyla başlayalım. Koninin açılımı zaten yuvarlağının ilk başta açılması oluyor. Altını kapatan yuvarlak da açıldığında konimizin görüntüsü böyle değişik. Şöyle gövde ve kafa gibi duruyor. Evet, şimdi konilerimize geçelim. Evet, bunlar evde yaptığımız koniler. Ee, mesela bu benim, bu abimin, bu da annemin konisi. Ee, şimdi koninin ilk önce nelere benzediğini söyleyeyim. Koni e, ilk önce böyle tuttuğumuzda dondurma külahına benziyor. Bazı müstakil evlerin çatıları mesela veya minareler, cami minareleri gibi. Ee, ve huniye de benziyor, benziyor birazcık. Ha, bu arada eskiden dizilerde olan o, o padişahların kızlarının taktığı sarkan şeyli şapkaya da benziyor. Evet, şimdi koninin e, özelliklerine geçelim. Koninin ayrıtı bulunmaz. E, zaten biliyorsunuz çizgisi herhangi bir tamamlayan bir yeri yok. Koninin tabanı dairedir arkadaşlar. Evet, daire şeklindedir. Ee, yan yüzeyi ise daire dilimdir. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle daire dilimdir. Ee, koninin iki yüzü, iki tane yüzü bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bir yüzü burası, diğer yüzü de çevre çevre saran yeridir. Ee, ve konimiz üçgene benzer. Ee, gördüğünüz gibi üçgen gibidir. Bir de konimizin bir tane birleşme noktasında bir tane de köşesi vardır. Görüşürüz arkadaşlar.